Sen kızım.
Kızma bana ya.
Ya ben kızarım.
Tamam.
Bak babayı şikayet ederim ha.
Sen beni babaya şikayet mi edeceksin?
Kırarsan babayı şikayet ederim.
Kırarsam et tabii ki de ama ben kırmam ki. Niye kırayım?
Ama niye attın öyle?
Yanlışlıkla oldu ya. E bak sen de sert atıyorsun.
Televizyonu gel, ben televizyonu atamam ki.
Sen dışarı mı atıyorsun? E gel gel değiştirelim bakalım nasıl olacak.
Ne?
Gel gel değiştirelim.
Hayır, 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 atamam.
<laughs> Çünkü sen sert vurmak istiyorsun. Ben bunu anlıyorum. Al.
Hayır, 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 yapma.
Yavaş vuracağım. Bayağı yavaş anneciğim.
Bak, ben hızlı vuracağım sanıyorum.
Korkma.
Yavaş vuracaksın.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Evet.
Şimdi sen televizyonu attın. Niye?
Anneciğim yanlışlıkla.
Bak şikayet, çok, çok şikayet ederim.
İnsan yanlışlıkla bir şeyler yapabilir.
Çok şikayet ederim ha. Bak, bak şimdi, baba nasıl edeceğim şimdi. Edeceğim şimdi.
Ben de sana kek yapmam o zaman.
Şimdi nasıl?
Yapmam. Babayı beni şikayet edersen ben sana kek yapmam. <laughs> Tamam hadi hadi.
Atarım seni.
Hadi hadi.
Seni aşağı atarım.
Ya insan nesini aşağı atar mı Muhammed?
Anne şaka yaptım. Ben seni taşıyamam ki.
Tamam o tarafa git.
Ben seni taşıyamam.
<laughs> Evet.
Anne sen taş, taş gibisin ama.
Ya yeter giymemişim.
Bak oraya bak oraya bak.
Ben bu böyle zaten modeli böyle. Hadi hadi bakalım hadi.
Sen bulmuşsun hepsini.
Evet hadi.
Ne hepsi o?
At.
Uh. Sen, ah, ah sakın yapma. Öyle yapma. Bak şikayet etme. Şikayet ederim.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Bak şimdi et, et, et. Bak yaparsan ederim şimdi.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Sen beni babaya, babayla tehdit mi ediyorsun?
Gol!
Gol.
Ben sana nasıl vuracağım? Oh, sektirdim. Sek
Sektirdin.
Bak nasıl sektireceğim. Oh, sektirdim ben.
Evet.
Bak, bak ben nasıl sektiriyorum. Az önce ben ne dedim?
Ne dedin hatun? Ben sektir dedin, sektir.
Az önce sektir dedim.
Anneciğim öyle deme.
Ama, ama ben az önce dedim.
Sektir. Tam deme.
Bak, ben sana sektireceğim.
Yanlış kelimeler bunlar. Hadi.
Hoppa. <laughs> Kafanın arkasına gitti. Oy. Gol! Oh.